Dünyanın merkezindeki adam takip et.
Dünyanın merkezindeki adamdan hepinize saygılar, sevgiler dostlar. Cedid Mahallesi'ndeyiz. Ee, devlet hastanesine giderken böyle sırtım kafamı sağa bir çevirdim. Dedim ki iş arkadaşlarıma, dostlar şurada bir ev gördüm. Birazdan sizlere o videoyu da izleteceğiz. YouTube kanalımızdayız dostlar. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Dünyanın merkezindeki adam. Evet dostlar, İzmit Çarşı'da devlet hastanesinin yan tarafında böyle yürürken uzaktan gördüm. O kadar e, güzel bir ev ki. Şöyle sakız sardunyaların kıpkırmızı aynı modeli evin terasında bile var. Görünüyor mu bilemiyorum. Çekmeden edemedim. Gerçekten hastaneye gelmiştim. Şuraya bakar mısın? Lütfen çiçek koparmayın. Karanfil var. Burada. Aynı safa ve şu görüntüye bakar mısınız? Telgraf. Yani şu görüntünün, bakın etrafa, şu kötü görüntünün bu hale getirmiş. Ama şu terasın güzelliği hiçbir şeye değişilmez. Yukarıya çıkamadım. Ev sahibinden tabii habersiz çektik. Kahvedekiler dedi, Necati abinin yeri dedi. Çekin, bir sıkıntı olmaz dedi. Bakın şu beyaz gül. Ama ben bu kadar sardunyayı bir arada hiç görmemiştim. Demek ki tek renk yapınca böyle oluyormuş. Merdivenleri yavaş yavaş çıkıyorum. Burada sarı İzmir papatyası galiba. Yavaş yavaş çıkıyorum. Bak şurada biraz da korkuyorum yani biri bir şey diyecek diye. Uyuyan yonca dediğimiz. Bak aynı türü tek ekmiş. Bakın kırmızı da güller. He? Kırmızı güller. Aralara pembeler serpiştirilmiş. Ama bakın deterjan <laughs> kovalarına bile ekilmiş. Ama çok güzel bir görüntü olmuş. Ben şu terası yakın almak istiyordum. En üstte de var. Katlarda da var. Yani bunu yapandan Allah razı olsun. İlk defa böyle izinsiz bir çekim yapıyorum. Yavaş yavaş çıkıyorum. Bakın.
Boya bidonları, yoğurt bidonları. Şöyle. Evet, karanfil. Beyaz gül. Şöyle üstten çekeyim aşağıyı. Etraf böyle. Şu Kocaeli Devlet Hastanesi. Önünde bir cami var. Evet, güzel boyamışlar. Bakın biberler, çilekler. Ev komple çiçek. Şuraya sarı gül konumlandırmış. Sessiz sessiz gidiyorum. Lahanalar var. Soğanlar var. Böyle yavaş yavaş. <laughs> Hırsız gibi hissettim kendimi. Demek ki bizden daha çok varmış. Bakın. Bu bu kadar böyle sarıcı oluyor muydu ya? Bu çiçek. Bakın. İnsan seyretmelere doyamıyor. Yani bir ben değilmişim. Bana hani hastasın sen diyenler oluyor. Ama bir tek ben değilmişim gerçekten. Çok güzel bir görüntü sunmuş. Aralara da kırmızı beyaz güllerle kontürlemişler. Sağ sol çiçek. Hepsi sakız sardunya. Boruyu dikmiş ve içini toprak doldurup. Evet. Bak orada da gala çiçekleri var. Bakın. Kırmızısı galiba. Öyle izinsiz çektiğim için korkarak çekiyorum. Meleklerin borazanı. Hakikaten çok büyümüş. Yerini de sevmiş. Acaba hangi renk? Büyük ihtimal sarıdır en çok bulunan. Ama burada anlatılacak fazla bir çiçek yok. Hepsi sakız sardunya ve kırmızı. Yatırım sakız sardunyaya yapılmış dostlar. Böyle şu tarafı hep aynı safra çiçekleri doldurmuş. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hani söylenecek söz yok. Böyle sardunyaların arasından iniyorum. O kadar uzaktan gördüm ki. Yani bakın burada da ne deniyordu buna? Gelin tacı. Ağaç küpeli gibi bir şey. Evet, sarı gül.
Çok güzel. Yani nasıl gördün lan dedi arkadaşlar bana. Dedim ben şöyle uzaktan bir çekim alacağım. Dedim ki ben e, görürüm. Ben bilirim. Şuraya bakın. Teras buradan daha net gözüküyordur galiba. Şimdi gökyüzünün aydınlığıyla gözükmüyor. Kıpkırmızı terastan bir, iki, üç, dört, dört pencere de sardunya dolu. Aklım, aklım durdu ya. Gerçekten muhteşem. Demek ki insan isteyince yapıyormuş dostlar. Şöyle bir görüntü alayım mı? Bakın. Evet. Bu görüntüden kendimizi alamıyoruz. Şu melek borazının büyüklüğüne bakar mısınız? Hakikaten kocaman ağaç olmuş. Böyle aslında burada da bir boş bir alan var ama hepsi aynı safa dolmuş. Ve oldukça da büyük büyük yetişkin kendileri yetiştirmiş galiba. Sardunyalar, aynı safalar. Böyle telgraf çiçeğinin tekrar bir görüntüleyelim. Kırmızı türü. Şu çiçeği çözemedim ne olduğunu. Demek ki insan istediğinde yapabiliyormuş dostlar. Dünyanın merkezindeki adamdan şimdilik bu kadar diyelim. Bu güzel görüntüyü aldık. Ama ben buradan nasıl ayrılacağım şimdi? Çünkü etraftaki evleri görünce şey yapamadık. Bakın iki taraflı hem de. Böyle gözümüz gönlümüz açıldı. Rabbim yapandan, edenden, eline, emeğine, gönlüne sağlık diyelim mi? İnşallah. Evet dostlar, tam böyle bu kaldırımda böyle yürürken kafamı bir sağa çevirdim. Ezan-ı Muhammedi okunuyor şu anda. Tam caminin arkasındaki ev. Dedim orada bir hareketlilik var. Bir şey var dedim ya, çok güzel çiçekler var. Şeyler var. Eczaneden ilacımı aldım. Zaten bir on yedi sekiz dakikalık bir video. Bir görüntü alayım arkadaşlar. İzleyicilerimizin gözü gönlü açılsın. Zaten etrafı görüyorsunuz. Etraf hep apartman. Ve hiçbir evde tek bir tane bile çiçek göremedim. Ama o evde Çok güzel çiçekler. Merdivenlerine koymuşlar. Terasları var. En alta. Hep kırmızı sakız sardılar. Görünüşü tam buradan. Böyle hastaneden çıktım. İlacımı almaya gidiyordum. Evet dostlar, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sakın hasta olmayın. Havalar yaz gelemedi.